Merhaba arkadaşlar, Parasan.com'dan selamlar. Bugün sizlerle gram altın fiyatlarını inceleyeceğiz. Geride bıraktığımız haftada Merkez Bankası faiz kararı, swap anlaşması ve BDDK'nın valor uygulamasını takip ettik. Devamında da ABD Çin arasında devam eden ticaret gerilim haberleri izlendi. O tarafta sular biraz ısınıyor. Burada da piyasalarda, pay piyasalarında özellikle satışlar görüldü. Güvenli limanlar yeniden alımlar geldi. Ons altında geri çekilmeler yaşanan hem koronavirüse dair bir ikinci dalga endişesi hem de ABD Çin gerginliğinin yeniden alevlenebilmesi durumundan dolayı pay piyasasında satışlar oldu. Devamında da güvenli limanlara kaçışı getiriyor. Burada dikkat edeceğimiz seviye, burada da belirttik. Şunu artı yapalım. Ons altında 1715 seviyesi bizim için önemli. Bu seviyenin altında ons altında düşüşler devam edecektir. Aynı şekilde de dolar TL'de de 6.75 seviyesi. Bu seviyenin altında kalabilirse dolar TL'de de geri çekilmeler hızlanır. Ancak şu anda hem ons altın tarafında hem de dolar tarafında belli bir iyimserlik yok. Aslında piyasa dolar tarafında sadece Katar Merkez Bankası anlaşması değil, diğer Merkez Bankası anlaşmaları içinde bir beklenti içinde açıkçası. Bunlar olmazsa dolar TL'de yeniden yukarı yönlü 7'lere doğru bir tepki yükselişleri görebiliriz. Ancak Japonya ve İngiltere konuşuyor. Bunlarla bir swap anlaşması olursa dolar TL'de şu an 6.80 seviyelerinde, buradan tekrar 6.75 desteğine doğru bir geri çekilme yaşar. Burayı kırar ise biraz daha iyimserlikle gerileme mümkün gözüküyor. Gram altın fiyatları ne olur? Gram altın yaşanan olaylar gelişmesinde dolar TL'nin 7.20'den 7.26'dan 6.75'e çekilmesiyle 375 seviyesine kendini destek seviyesi yaptı. Bu şu anda da bu içinde bulunduğu kanalın dışında fiyatlanıyor. Tekrardan kanal içine girmeye çalışsa da en son alıcılı bir mum oluşmuş. Buranın üstüne çıkmaya çalışıyor. 375 seviyesi bizim için önemli olacak. 375 seviyesi daha önce de belirtmiştik. Bu seviye kırılmadığı sürece gram altında aşırı bir düşüş beklemek yanlış olur veya uzun süredir devam eden yükseliş trendinin düzeltmesi olarak düşünülebilir. Şu anda da 375 seviyesine tutunmuş bulunuyoruz. Son mumu da görüyorsunuz. Günlük mum tamamen alıcılı. Tekrar bu kanal içine hareketlerini yapmaya çalışıyor. Bunun üstüne çıkabilse ne olur? Arada bir 384 direncimiz var. Bunun geçilmesi 388 seviyesi bizim hedef olacaktır. Aksi takdirde 375'in kırılması ile birlikte yeniden 370 burada yazdık ve devamında 367 seviyelerine bir toparlama gözükebilir. Tabi bunun için ons altın fiyatları ve dolar TL'nin gram altına destek olması gerekiyor. Bu iki pariteden herhangi bir destek gelmemesi durumunda gram altın fiyatları yükselişlerine kaldığı yerden devam edecektir. Şu anda da gündem hem ons altın tarafına geri çekilmeleri sınırlıyor hem de saydığımız sebeplerden dolar TL iyimserliği şu anda bitirmiş durumda. Swap konusunda veya başka konularda tekrardan bir iyimserlik oluşursa dolar TL'nin 6.75 altında kalmasıyla gram altından yine 364 seviyelerine bir toparlanma gözükebilir. Asıl önemli nokta burası. Çünkü tek 364 seviyesi de bir önceki kanalın içine düşmesi oluyor. Eğer bu kanal içine düşerse burada bir fiyat hareketlemesi yapabilir. Ancak dediğim gibi şu anda bunun için biraz erken gibi gözüküyor. Gram altında, ons altında da, dolarda da yükseliş trendi devam ediyor. Aynı şekilde gram altında da her ne kadar bu kanalın dışına çıksa da tekrardan fiyat içine girmeye çalışarak fiyatlamaya devam etmek istiyor. Kısa vadede söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Daha detayları videonun altındaki yazıda bulabilirsiniz. Cümleten bol kazançlar.